Örümcek adam değil mi o ya?
Hey tencere!
Sen yine mi düştün ya?
Ağ kullanmayı yeni öğreniyorum. O yüzden oldu.
<laughs> Nedenmiş o?
Beni eve kadar taşır mısın? Belim acıyor, hadi ya. Hem eve gidince sana bir sürprizim var.
Sürpriz mi? Çok severim, hadi gidelim. <laughs> İşte geldik. Sürprizin neydi?
Ha şey, taşıman için seni kandırmıştım. <laughs> Oha, bu polisler nereye gidiyor?
Hadi gel bakalım.
Hemen teslim olun.
Yaklaşmayın. Elimizde rehine var.
Gördün mü, kötü adamlar bankayı soyuyor. Sana diyorum, ne yapıyorsun?
Çok yoruldum, azıcık uyuyacağım.
Sen nasıl örümcek adamsın ya?
Neden, ne olmuş?
Hem uçamıyorsun hem de sürekli yatıyorsun.
<laughs>
Senin özel güçlerin var. İnsanlara yardım etmen lazım.
Doğru diyorsun. Hadi gel plan yapalım. Hırsızlar yarım saat daha burada kalırlar.
Nereden biliyorsun?
Paraları hemen çıkartamazlar. Onun için yarım saatimiz var. Ama ben bu işi 5 dakikada halledeceğim.
Nasıl yapacaksın?
Sen hırsızların önüne gidip komik bir müzik açacaksın.
Sonra?
Hırsızlar sana odaklanmışken ben de ağlarımla balık gibi avlayacağım.
Bu kadar basit mi yani?
<laughs> Tabii ki.
O zaman başlayalım. Hey hırsızlar, buraya bakın.
Ne oluyor ya?
Tencere. Tencere.
Bu çocuk ne yapıyor? Defol buradan.
Gelin buraya bakalım.
Ha! Bu ne ya?
Aa, ne oluyor?
Oh, elinize sağlık. <laughs>
İyi yaptın diyenler like tuşuna bassın.
Mükemmeldin örümcek adam. Eğlenceli videolar için kanalıma abone ol.